Arkadaşlar merhaba. yedinci sınıf denklem çözme konusunu işleyeceğiz şu anda. Hemen konuya geçelim. Denklem çözmede bilinmeyen harfin bulunması esastır. Bizim amacımız bilinmeyen harfi bulabilmek. Bilinmeyen denklemi sağlayan değerdir. Yani denklemin e, bilinmeyen yerine bir sayı bulacağız. O sayı e, denklemi sağlayan değer. Aynı zamanda denklemin kökü de e, denilir. Bilinmeyene denklemin kökü denir. Evet, burada da söylüyor. Bir eşitliğin her iki yanına aynı sayı eklenir veya her iki yanından aynı sayı çıkarılırsa eşitlik bozulmaz. Yani bunu bir terazi gibi düşünebiliriz. Terazinin bir tarafına ne eklersek, yani terazi dengede diye düşünelim. Terazinin bir kefesine ne eklersek karşısına da aynı değer eklediğimizde tabii ki denge durumu değişmeyecektir. Aynı şekilde terazinin bir kefesini yarıya indirirsek ağırlığını örneğin, diğer kefesini de yarıya indirirsek yine denge durumu bozulmaz. Her iki tarafa bir şey, yani her iki tarafı bir, bir sayıyla çarparsak e, o yüzden e, yine denge bozulmayacaktır. Denklem çözme de aslında terazi gibi düşünülerek yapılabilir ama tabii bunun için her seferinde terazi gibi düşüneceğiz. Yok işte üç buraya ekledik, dört buraya ekledik demeyeceğiz. Biz hızlanacağız. Bazı şeyleri daha hızlı hale getireceğiz. Şimdi konuyu işleyelim. Eminim yararlı olacak. Evet. Şimdi burada bir örnek vermiş. Örneği çözerken ne yapmış bakalım, önce inceleyelim. Şimdi verilen ifade bu. Bu bir denklem. Denklem olması için eşitlik olması lazım. Bir de bilinmeyen olması gerekiyor. Şimdi ne yapmış? Bunu bir denge durumunda bir terazi gibi düşünmüş. Bu taraf kefenin birisi, bu tarafta kefenin diğer tarafı. Peki biz bu artı sekizi yok, etme, yok etmek için ne yaparız? Buradan sekiz kilo diyelim. Kilo diyebiliriz. sekiz kilo alırsak terazinin bu kefesinden, karşı taraftan da sekiz kilo alırsak, yani çıkarırsak herhalde denge durumu değişmeyecektir. O zaman burada iki x kalır. Bunlar birbirini götürür. Burada da on ikiden sekiz çıkınca dört kalır. iki tane x, yani iki tane x kilosu bilinmeyen dört ise bir tanesini bulmak için bilinmeyenin yanındakine böleriz. Hem burayı hem burayı. O zaman x'i iki olarak buluruz. Şimdi her seferinde biz bunu bu şekilde yapmayacağız. Bakın ne diyor? Bak, daha kolay hale getireceğiz. Buradaki artıyı karşı tarafa karşı tarafa eksi olarak artı sekizi eksi sekiz olarak işaretini değiştirerek karşı tarafa atacağız. Ve denklemi çözeceğiz. Bu şekilde bir çözüm sağlayacağız. Şimdi çözüme geçmeden önce bir tane daha örnek var. Ona bakalım. Şuradaki sağ tarafta görünen denklemleri çözeceğiz arkadaşlar. Buradaki farklılık ne? Bu da, buradaki farklılık şu. Kefenin bu tarafında da x'li terim var. Bu tarafında da, yani sağ tarafta da sol tarafta x'li terim var. Burada da amacımız içinde x olan, yani bilinmeyen olanları eşitliğin bir tarafına, Dolayısıyla bilinenleri, yani verilen sabit sayıları da eşitliğin karşı tarafına atmamız gerekiyor. Tabi illa bu tarafa atmak, sağ tarafa atmak durumunda değiliz. İstersek sayıları sağ taraf, sol tarafa, bilinmeyenleri sağa da atabiliriz. Ama e, her zaman arkadaşlar bakın dikkat edin. Şu bilinmeyenin başındaki sayı pozitif olmasına dikkat edin. Pozitif olursa kolay işlem çıkar. Yani işlem kolay olur. Negatif olursa negatif sayılarla işlem yapmak zor olur arkadaşlar. Bilinmeyenin başındaki sayıyı pozitif yapmak, e, yapmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi denklem çözümüne geçelim. Tabii kolaydan zora doğru yapılmış bu sıralamalar. A'dakinin çözümüne bakalım. Ne yapıyordum? Eksi üçü karşıya atıyordum. O zaman burada x yalnız kalmış oluyor. iki x eşittir on üçün üzerine ne geliyor arkadaşlar? üç geliyor. Artı olarak işaretini değiştirip. Yani iki x on altı oluyor. Amacımız x'i yalnız bırakmaktı. X'i yalnız bırakacağız ki x'i bulalım. X'in yanındaki sayıyı her iki tarafa böldüm. X eşittir sekiz olarak bulundu. Şimdi denklemi bulduğumuz denklemi sağlayan değer sekiz. Şöyle bir sağlama yapalım. Bakın x ile ikinin arasında yazmasa da çarpma işlemi var. Çarpma noktayla gösteriliyordu. iki kere sekiz on altı. üç çıkarırsak on üç olarak cevapladık. Buna bakalım. Amacımız neydi? X'i yalnız bırakmaktı. Yani x'li olanları bir tarafa, x olmayanları karşı tarafa e, toplayalım. Ne yapalım? Bu terim x'li, bu terim de x'li. Bunları sola toplarsak bakın arkadaşlar. Bunun başında yazmasa da artı var arkadaşlar. Bu tarafa eksi olarak geçer. Bunda da eksi var. İkisi de eksi eksi. Ne olur? Terim x'in başındaki sayı negatif olur. O zaman işler biraz zorlaşır. Ha öyle çözülmez mi? Evet öyle de çözülebilir ama e, biz bu sayıyı pozitif yaparsak, x'in yanındaki sayıyı pozitif yaparsak daha kolay çözeriz. O zaman bunu bu tarafa atalım. on altı burada kalsın sol tarafta. Başında artı var ama yazmasak da olur. X de dursun. Bu eksi üç x başındaki işareti değiştirerek artı üç x olarak geçti. on altı eşittir dört x. Şimdi amacımız neydi? X'in yanındakini e, her iki tarafı x'in yanındakine bölmekti. Bunları sadeleştirdim. X burada yalnız kaldı. on altıyı dörde bölersek dört olarak çözüme ulaştık. Sağlama yapabiliriz. Buraya dört koyarız. Buraya dört yazarsanız ne olur? üç kere eksi üç ile dördün çarpımı eksi on iki. on altı toplarsanız dört olarak bulmuş oluruz. X'e eşit olur. Yani sağ tarafla sol taraf eşit çıkar. Burada ne yapacağız? Burada önce şunu dağıtalım.
Çarpma işlemini toplama işlemi üzerine, üzerine dağılma özelliğini kullanalım. iki x artı altı eşittir beş x'e. X'leri bir tarafa toplayalım. Bunu buraya atalım. altı solda kalsın. beş x aynen duruyor. Bu eksi olarak gelecek. O halde altı eşittir üç x. Her iki tarafı üçe bölersem bunlar birbirini götürür. X eşittir ne buluruz? Ee, iki olarak bulmuş oluruz. Buna bakalım. X'leri ne tarafta tutalım? Bakın burada dört, iki daha altı x var. Burada on iki x var. O zaman bu ikisini sağa atalım. Bu eksi üçü buraya atalım. Burada üç duruyor. Eksi üç de geldi artı üç olarak. Eşittir duruyor. Bu on iki x burada kalmıştı zaten. dört x buraya eksi dört x olarak geçti. iki x buraya eksi iki x olarak geçti. O halde altı eşittir. on ikiden altı, altı x çıkarırsak altı x kalıyor. Her iki tarafı da altıya bölersem x'i bir olarak hesap etmiş oluyoruz. Aslında çok zor değil. Biraz hızlandığımız zaman işler aslında kolaylaşıyor. Mesela bu denklemi çözelim. Ne yapalım? Burada çarpma işlemlerini önce yapalım. Dağıtalım yani. Evet. Dağıtırken yalnız buradaki eksi ikinin başındaki eksiği unutmayalım. Evet. dört ile x'i çarptım. dört x eksi yirmi. Eksi iki ile x'i çarptım. Eksi iki x. Yine eksi iki ile eksi biri çarptım. Artıya döner arkadaşlar. Burası da dikkat. Evet. X'ler solda kalsın. Bakın x olanlar solda kaldı. Şu eksi yirmi ile artı ikiyi karşıya atıyorum. Eksi yirmi artı yirmi olarak geçti. Artı iki de eksi iki olarak geçti. Burada iki x kaldı arkadaşlar. Burada on sekiz. Her iki tarafı ikiye bölersek de x eşittir dokuz olarak hesap ettik. Yani dokuz verdiğimizde sol taraf sıfır çıkıyormuş. Sağ taraf zaten sıfır. Yani sıfır eşittir sıfır. Bu denklemi sağlayan değer sıfırmış. Yani buradaki bilinmeyen x dokuzmuş arkadaşlar. Evet, bu soru yukarıdakine benziyor zaten. Bu soruya dikkat. Neye dikkat edeceğiz? Bakın şu noktaya dikkat. Şuradaki eksiye dikkat arkadaşlar. Şimdi burada bu yedi ile üç x eksi dördün arasında eksi var. Yukarıdaki gibi çarpma işlemi yok. O halde bu parantezi kaldırmam gerekiyor. Nasıl kaldıracağım? Neden kaldırmam gerekiyor onu da söyleyeyim. Normalde biz işlem önceliğini altıncı sınıfta işlem önceliği gördük. İşlem önceliğinde diyordu ki varsa bir ifadede önce üslü ifadeyi yap. Bir işlemde önce üslü ifadeyi yap. Ama üslü ifade yok. Sonra parantez içini yap diyordu. Tamam, parantez içini yapacağım ama parantezin içinde yapamayacağım bir işlem var. Neden? üç x'ten dört nasıl çıkarayım ki? üç x'i bilmiyorum zaten. Yani üç x'i ben biliyor olsam, mesela üç x yerine on iki yazıyor olsam on ikiden dördü çıkararak başlardım bu işlemi yapmaya. Ama buradaki ifadeyi bilemediğim için bu denklemi yapamıyorum. Yani bu, bu parantezin içini yapamıyorum. En fazla üç x eksi dört yazabiliyorum zaten.
O halde yapacağım işlem şu. Bu parantezi bir şekilde kaldırmam gerekiyor. Neden kaldırma, e, nasıl kaldıracağım? Kaldırırken neye dikkat edeceğim? Kaldırırken başındaki işarete dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yedi dursun. Bu başındaki işaret bu içinde bulunanların işaretlerini değiştirmek zorunda. Yani burada başında eksi varsa arkadaşlar, bu başında bunun da artı var. Eksi ile artının çarpımı eksi üç x olacak. Burada da eksi var. Burada da eksi ile eksi çarpıldığı için artı dört olarak parantezi kaldırabiliriz. Burada da on bir artı x var. Şimdi x'leri bir tarafa toplayalım. Bakın x deyip bunu buraya atalım. Bu on biri de buraya atalım. yedi duruyordu. Artı dört de duruyordu sol tarafta. Eksi on bir olarak geldi. Burada da x duruyordu. üç x de eksiydi. Artı üç x olarak geldi. Şimdi sol taraf arkadaşlar ee, ne oldu? on bir eksi on birden sıfır. Sağ taraf dört x. O halde x'imiz ne olmalı? Her iki tarafı dörde bölerseniz x'imiz sıfır olarak hesaplandı. Bakın çok karışık ifadeler gözüküyor. Sanki bunlar çok karışıkmış gibi duruyor ama böyle kademe kademe yaparsak o kadar karışık olmadığını fark edeceksiniz. Bakın sol tarafı yapalım. Önce çarpma işlemini yapalım. üç x artı üç eksi iki x. Şimdi sağ taraftaki çarpmayı dağıtalım. dört x eksi dört. Şimdi x'leri bir tarafa, x olmayanları bir tarafa toplayalım. Nereye toplayalım? Solda x olmayanlar olsun. Bunu farklı renkte yazayım. Eksi dördü buraya atayım. Artı üç dursun. Eksi dört de geldi yanına artı dört olarak. Sonra da bilinmeyen sayılara geçeceğim. Çünkü sayıları, hani bilinen sayıları zaten hallettim. dört x sağda duruyordu. Eksi iki x buraya artı iki x olarak geldi. Şu üç x de eksi üç x olarak geldi. Burası yedi oldu arkadaşlar. Burada da dörtten e, burası da dört x oldu. Değil mi? Yanlış yapmadım galiba. Özür diliyorum, yanlış yaptım. Burada yazan ifade iki x'ti arkadaşlar. E, dört, iki de altı, üç çıkardık. üç x kaldı burada. Onu sileyim. üç x kaldı. Şimdi her iki tarafı üçe bölelim. Evet, x'i ne olarak bulduk? yedi bölü üç. Şimdi e, benim öğrencilerim, bakın buradaki cevap yedi bölü üç. Öğrencilerim e, şöyle bir sıkıntı yaşıyorlar. İlk yedi üçe tam bölünmüyor hocam deyip burada bırakıyorlar. Yani diyorlar ki hocam ben buraya kadar geldim. Bana getiriyor mesela.
İşte defterine şunu yazabilmiş en son. Diyor ki hocam buraya kadar geldim, şimdi ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar ben kuralı her zaman için söylüyorum. Yani ne olursa olsun aynı işlemleri yapıyoruz. X'in yanındaki sayıyı her iki tarafı böleceksin diyorum. O zaman x ne olarak bulduk? yedi bölü üç. Yani bu x sayısı illa tam sayı olmak zorunda değil ki. Ne, e, negatif çıkabilir, sıfır çıkabilir, kesirli çıkabilir, virgüllü çıkabilir. Yani cevabımız yedi bölü üç. Burada yapacak başka bir şey yok. Ha, yediyi üçe bölüp şıklarda o da olabilir. Eğer böyle bir soruyla karşılaşırsanız tabii ki ama. Evet, şu soruyu da çözelim. Yine ne yapacağız? Bakın bir işlemde ilk önce parantez içi yapılır ama parantezin içini yapamıyorum. O zaman bu eksi ikiyi çarparak bunları dağıtmam lazım. Bu dört x eksi yedi dursun. Şu iki x de dursun. Şimdi bunu çarpacağım ama şu eksiye dikkat. Eksi altı x artı, bunu kırmızıyla yazayım. Neden kırmızıyla yazıyor? Çünkü bakın eksi iken burası artıya döndürüyorum. Artı iki. Şimdi bunu buraya atalım. dört x eksi iki x artı altı x. X'leri sola attım. Burada artı iki duruyordu. Eksi yedi de geldi. Artı yedi olarak. Şimdi sol taraf dört x'ten iki x çıktı. iki x, altı x, sekiz x oldu. Sağ tarafta iki yedi daha dokuz oldu. Evet, sekize böldüm her iki tarafı. O halde x'i şunlar sadeleşirse dokuz bölü sekiz olarak hesapladım. Evet, cevabımız da burada. Evet, kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.